Göllerde sazan varlığı artırılıyor, balıkçıların kazancı artıyor. Adana'da göl ve göletlere salınacak yavru sazanlar Su Ürünleri Üretim İstasyonu'nda yetiştiriliyor. Merkezdeki balık yetiştirme sezonu anaç balıklardan yumurta sağımıyla başladı.
Geçen yıl yaklaşık bir sekiz milyon kadar e, larvamız oldu. altı milyon balık elde ettik. Ve bunları ilimizdeki ve çevre illerdeki bize bölge olarak tahsis edilen illere dağıtımları yapıldı. Göl ve göletlere bırakıldı.
Adana İl Tarım ve Orman Müdürü Muhammet Ali Tekin, balık sağımlarından yirmi milyon balık elde edeceklerini söyledi.
Yeni sağım dönemi başladı. Şu an ikinci sağımımızı yaptık. on altı milyon şu an yumurta sağımı yapıldı. Bakanlığımızın belirlediği program dahilinde de ilgili bize bağlı olan illere bu balıkların sevki, sevkiyatını yapıp e, göl ve göletlere bırakılmasını sağlayacağız.
Tekin, göl ve gölet balıkçılığının Adana'da önemli istihdam sağladığını sözlerine ekledi.